Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili Çağrı Arcaklıoğlu yönetmenimiz, konuğumuz da Erzurum'dan Yeniden Refah Partisi Köprüköy İlçe Başkanımız Sayın İsmail Irmak'la birlikteyiz. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Irmak, hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar olsun. Teşekkür ederim. Sizlere de kolay gelsin.
Sağ olunuz.
Ee,
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sayın Başkan, ne kadar zamandır siyasetin içindesiniz?
şöyle diyeyim, ben e, yaklaşık iki bin on yedi yılından beri siyasetle e, birlikteyim. İnşallah Allah'ın izniyle de devam etmeyi de düşünüyorum.
Aha. Ne güzel.
İlerleyen zamanlarda Allah bize ne gösterir bilmiyoruz.
Elbette ki hedefleriniz vardır mutlaka, değil mi? Yani ilerlemek istiyorsunuz mutlaka.
İlla ki, illa ki her siyasetçinin bir hedefi vardır mutlaka.
Kuşkusuz.
Evet.
Kuşkusuz. Peki ne kadar zamandır ilçe başkanısınız?
Ee, ben e, görevi bir yıldır, yaklaşık bir yıldır aldım. Ee, daha önce ben e, Yeniden Refah Partisi'nde değildim.
Hı hı.
Başka partilerde görev yapıyordum.
Hı hı.
Fakat e, yaklaşık bir yıldır da Yeniden Refah Partisi'nin e, ilçe başkanlık görevini aldım. Ne mutlu bana ki almışım.
Hı hı.
Çok mutluyum. İyi ki de almışım Yeniden Refah Partisi.
Ne güzel.
Evet.
Ne güzel. E, performansınız da yüksek olur kuşkusuz. Aldığınız günden bu yana geçen bu zaman diliminde katkınız e, ilçeye e, yani hem üye sayısıyla ilgili olabilir hem siyaset anlayışının izahı açısından olabilir.
<clears throat>
Neler yapmaya çalıştınız? Genel olarak nasıl bir çalışma prensibi içinde oldunuz?
Tabii, e, şöyle diyeyim ben sizlere. E, ben e, partimi, e, ilçe başkanlığını aldığımda partimizin yaklaşık yetmiş tane Köprüköy ilçesinde üyesi vardı, üye kaydı vardı resmi olarak.
Hı hı.
E, ben bunu bir yıl içerisinde e, iki yüz elli dört olarak, şu anda iki yüz elli dört tane net resmi olarak üye kaydımız var.
Yüzde üç yüz.
Evet. E, bunları biz kaydederken de kesinlikle kesinlikle gönülsüz olanları ben istemiyorum zaten.
Hı hı.
Gönüllü kayıt istiyorum ben, üye kaydımız.
Hı hı.
Ee, bizim ilçemiz e, yani çok büyük bir ilçe değil, küçük bir ilçe.
Hı hı.
dokuz bin nüfusu olan bir ilçemiz zaten.
Hı hı.
Ee, ve dokuz bin e, nüfuslu bir ilçede de e, yani iki yüz elli beş tane e, üyemiz bizim için çok iyi bir başarı demektir.
Hı hı.
Çünkü evet, e, e, biz aldığımızda dediğimiz gibi yetmiş tane e, üyemiz vardı.
Mutlaka. Kuşkusuz. Hı hı.
Şu anda iki yüz elli beş tane net e, resmi üyemiz var.
Müthiş.
Evet.
Peki. Profesyonel mesleğiniz nedir?
Ben e, ticaretçiyim, ticaretle uğraşıyorum. Yani esnafım burada e, Köprüköy'ünde e, dinlenme tesisi var benim Erzurum'da yani.
Aa ne güzel. Aa ne güzel.
Evet.
Bak Çağrı bizi duyuyordur şimdi, yönetmenimiz Çağrı. Biz böyle seyahate gittiğimiz zaman not alalım, İsmail Başkan'a da uğrayacağız demek ki.
Tabii.
Ee, seviyoruz öyle seyahatleri, e, işle ilgili yaparken böyle tanıdıklarımızı, bilmeli, bildiklerimizi de ziyaret edip hem onların da derdini tasasını dinlemeyi seviyoruz.
E,
Şimdi Başkan Bey tabii çok sıkıntılı ama e, şöyle sıkıntılı, yani başta ekonomik koşullar olmak üzere vatandaşın gündeminde hayat pahalılığı var.
hı hı. Evet.
Türkiye'nin her tarafında bu. Kim ne derse desin yani Alice Harikalar Diyarı'nda falan gibi yaşamıyoruz yani.
Hı hı.
Ee, hani ben o modda değilim açıkçası. Yani sokağa çıktığında zaten esnafıyla, yaşlısıyla, emeklisiyle, asgari ücretlisiyle, genciyle sorunları görmüyor olmak tamamen körlük bana kalırsa. Siz görüyorsunuz. Yani e, var olan sorunlar, sıkıntılar açısından, ah Sayın Başkan koptu. Bir dakikalığına bir bekleyelim bakalım Çağrı'cığım nasıl müdahale edebilir? Ee, Başkan Bey yeniden linke tıklayarak gelmesi gerekir ama gelebilecek mi? Çağrı beni duyuyorsun muhtemelen. Bir bakabilir misin Sayın Başkan? Yeniden dönebilecek mi? Ha, geldi zannederim geldi.
Evet.
Evet başkanım, bir telefon geldi galiba.
Neden kesildi?
Bir saniyelik bir kesinti oldu. Şimdi dış politikadan iç politikaya, ekonomiden hayat pahalılığına, sağlıktan işte eğitime kadar pek sorunu, pek çok sorunu konuşuyoruz hep ama ben sizin perspektifinizden genel anlamda bakıldığında Türkiye'yi nasıl gördüğünüzü merak ediyorum.
Evet.
İzah edebilir misiniz?
Şimdi e, sizin sorduğunuz soruya e, bir esnaf olarak mı cevap vereyim yoksa e, Yeniden Refah'ın ilçe başkanı olarak mı cevap vereyim?
<laughs> İkisini de, ikisini de söyleyin.
E, bunda şimdi ben burada esnafım.
Tamam.
E, dinlenme tesisi, Çobandede dinlenme tesislerinde bunu bu yörede de herkes bilir.
Hı hı.
Ben e, yani bugün alınan vergilerde, adaletsizlikte e, tamamen yani şikayetçiyim. Yani bir esnaf olarak şu anda söylüyorum.
Hı.
İlçe başkanı olarak da söylediğim zaman zaten ben burada ilçemizde insanlarla iç içe olduğumuz için e, neyin ne olduğunu e, herkesten çok iyi biliyorum. Şu an sesim geliyor değil mi?
Geliyor, duyuyorum evet. Hiçbir sorun yok.
E, Evet, e, şimdi burada yani şöyle bir şey var, e, düşünebiliyor musunuz? Ben esnaf olarak e, bugün eti yüzde bir K D V ile alıyorum, ekmeği yüzde bir K D V ile alıyorum, e, işte atıyorum e, pirincini, gıda malzemesini yüzde bir e, K D V ile alıyorum. Ben bunlara emek harcıyorum. E, doğalgazını yakıyorum, elektriğini yakıyorum, işçisini çalıştırıyorum ve yüzde on olarak geri benden alıyor bunu devlet. Ama e, tabii ki bunda büyük bir adaletsizlik var.
Hı hı.
Ben e, yaklaşık esnaf olarak sizlere bunu söylüyorum. Şu anda ilçe başkanlığını kenara bıraktım.
Hı hı.
Yüzde on olarak yani atıyorum bugün ben e, bir milyarlık bir yemek yiyen kişiden e, post makinesine çektiğim zaman direkt zaten e, yüzde onu devlete geçiş yapmış oluyor. Ve bu konuda da bizim sektördeki, yemek sektöründeki e, vatandaşlar çok şikayetçi. Bundan yani herkesten de duyuyorum. İşte başkanım, hani duyurabileceğiniz bir e, yer yok mu? Böyle böyle bir adaletsizlik var. Ama kime neyi anlatacaksın bilemiyorsun. Bugün işte
Ama çok pahalı ya Sayın Başkan, değil mi? Yani gerçekten dışarıda evladınla, çoluğunla, çocuğunla, ailenle, üç kişilik, dört kişilik bir ailenin gidip yani makul ölçekte, hani öyle bal baklava yiyelim falan da demiyoruz da, hani makul ölçekte bir öğün karnını doyurup çocuğunla iki saat vakit geçireceğin bir şeyi, yani hani beş bin lira demek ne demek?
beş bin lira. Evet.
Değil mi?
Yani bugün dört kişiyle e, dört kişilik bir aile dışarı çıksa yemek yemek için dese ki ben bir ailemle yemek yiyeyim. Hani çok böyle ahım şahım bir yemek de değil.
Tabii tabii, tabii makul bir şeyden bahsediyorum.
beş bin liradan beş bin liradan aşağı yemek şansını yok yani. Bu da zaten bir asgari ücrete e, tabi olan şu andaki vatandaşlarımız, arkadaşlarımız da bu yemeği yeme şansları yüzde sıfır nokta sıfır. Çünkü alınan maaş belli, gider belli.
Tabii.
E, yani mümkünatı yoktur bu şekilde.
Ba- Peki Başkan Bey, bu asgari ücret ilk defa Cumhuriyet tarihinde açlık sınırının altında kaldı.
Hı.
yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. Emekli maaşlarına seyyanen zam bekliyoruz. Büyük umutla ben de bekliyorum, ne yalan söyleyeyim ama e, hani çok da memnun edecek gibi değil. Çünkü hayat çok zaten pahalı. Bu paralar yetmiyor. Şimdi başka siyasi e, partilerin e, temsilcilerine sorduğum zaman bana diyorlar ki mesela, hani onu da çok tuhaf buluyorum. İki kişi çalışıyorsa yeter canım. Yani yirmi sekiz bin liradan iki kişi çalışsa bile eve giren para elli altı bin lira. E, şimdi e, o da yoksulluk sınırının altında, öyle değil mi? Yani bugün TÜİK'in rakamlarına göre doksan beş bin lira, yüz bin lira olmuş yoksulluk sınırı.
Evet.
İki kişi birden yirmi sekiz bin lirayla çalışsa gelen elli altı bin lira bu sefer de yoksulluk sınırında. Yani şimdi mesela sizin oralarda bir ev kirası kaç para?
Evet. Şu anda e, e, yani yirmi sekiz bin lira dediğimiz gibi bir asgari ücret alan vatandaş şu an en düşük, en düşük Erzurum merkezde en düşük ev kiraları yirmi bin liradan başlıyor.
Aha. Buyurun işte.
Köprüköy, Köprüköy dediğimiz yer dediğim gibi küçük bir ilçe, dokuz bin nüfusu olan bir ilçede on dört bin liradan başlıyor kiralar.
Aha. Buyurun.
Bu şekilde evet, e, yani bugün on dört bin lira Köprüköy'ünde veren bir vatandaş, kira veren bir vatandaş yani on dört bin lirayla nasıl geçim edecek, nasıl geçim sağlayacak orasını e, Allah biliyor zaten.
Buyurun işte. Buyurun. Buyurun işte. Meçhul. Tabii. Çocuk mu okutsun?
E,
Öyle değil mi? Fatura mı ödesin? Mutfak mı? Zaten yani ne kadar kısarsan kıs mutfaktan işte mümkün değil. Alım gücü ortada. Ee, bunlar konuşuluyor mu? Yani vatandaşla bir araya geldiğinizde bu asgari ücret, emekli maaşları nasıl yansıyor?
yani ben dediğim gibi insanlarla beraber, insanlarla çok içli dışlıyım burada. Milli günde belki milyonlarca insanla konuşuyorum.
İşiniz dolayısıyla da tabii.
Gerçekten evet evet gerçekten insanlar e, yani e, bas bas bağırıyor.
Tabii.
E, hani Yani kimse sesini de çıkamıyor, çıkaramıyor. Bulunduğumuz ortam belli. Yani korkudan adam sesini de çıkaramıyor. E, ama bu tarafa döndüğün zaman diyorsun ki işte yemeğe üç yüz lira dediğin zaman ağlıyor adam. Ya arkadaş bir şey diyemiyorsun da adama da bir şey diyemiyorsun. Şimdi bugün yirmi sekiz bin lira alan adama da yani gerçekten ben bazen utanıyorum. Yemek fiyatı söylemek de utanıyorum yani. Çünkü e, aldığı maaş belli adamın, gider belli, gelir belli, her şey ortada. Ama nasıl olacak bilmiyorum. E, bizim e, genel başkanımız e, Muhammed Fatih Erbakan e, bunu daha önce de bas bas bağırıyordu. Yine de söylüyor. En az emekli en az kırk beş bin lira alması lazım ki nefes alsın böyle. Yani para biriktirme şansı yok. Bu şartlarda şu andaki pahalılığa rağmen bir nefes alır. Bir evini en azından çoluğuna çocuğuna ekmek götürsün gibi bir e, söylenimi vardı genel başkanımızın.
Buraya kadar esnaf olarak cevap verdiniz. Bundan sonra bir siyasetçi olarak sizin cevabınızı merak ediyorum. Sayın Genel Başkan evet kırk beş bin lira gibi bir rakamı telaffuz ediyor ama Türkiye'nin şu an hazinesi açısından bakıldığında bunca faiz öderken böyle bir parayı verebilecek kabiliyeti var mı?
Evet. Hı hı.
İmkanı var mı sizce?
Şimdi e, ben e, benim haddime değil ama genel başkanımızın söylemiyle söyleyeyim ben size o zaman.
Hı hı.
E, yandaşların, yandaşların, holdinglerin, e, bunların yani götürdükleri paraları kesilirse inan vatandaşa hepsi yetecektir. Şu anda siz de biliyorsunuz ki e, yandaş bugün işte A K P'ye bir yandaş olduğun zaman ya zengin oluyorsun ya bir holding oluyorsun ya da bir e, işte bir yerde devlet memuru olarak yüksek bir maaşlı bir vatandaş olarak göreve başlıyorsun.
Hı hı.
E, onları kesersek emin olun ki e, Türkiye'nin parası hayatta asla ve asla bitmez.
Hı hı.
Bitmeyecek de. İnşallah Allah'ın izniyle de Yeniden Refah Partisi olaraktan biz e, sandıktan çıkacağız ve bu sorunu çözeceğimizden adım gibi eminim ben. Ben genel başkanıma bir ilçe başkanı olarak çok güveniyorum bu konuda yani.
Hı hı. Hı hı. Peki. Başkanım şimdi genel hatlarıyla eksik noksan bırakmak istemiyorum. Ekonomi tabii ki hayat pahalılığı hani konuştuk.
Hı hı.
Türkiye'nin her tarafında aynı şeyler var.
Hı hı.
Ee, ama e, Köprüköy özelinde bana aktarabileceğiniz yatırımlarla ilgili olabilir, ihtiyaçlarınız var mı?
Hı hı.
Gençlerin sorunlarıyla ilgili olabilir, size neler geliyor? Genç işsizlik çünkü Türkiye'de çok, ne kadar inkar edilirse edilsin genç işsizlik gibi bir büyük problem var Türkiye'de.
Evet.
İş bulamayan çocuklar büyük şehirlere gidiyorlar. Oralarda da bir şeye e, katkı sağlayamıyorlarsa çekip yurt dışına gitmenin yollarını arıyorlar. Bu gerçekle hepimizin yüzleşmesi lazım.
Evet.
Köprüköy özelinde